Volkan beni rüyasında görmüş, şehit oluyormuşum. Eğer ben şehit olursam bir Afrika ülkesine su kuyusu açtırmanızı rica ediyorum sizden. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Cennette hepimiz iftara davet.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün biz Çad ülkesinden Encemena başkentinin şehidimiz ruhunu için Mehmet Ali Horoz su kuyuması açmak için buradayız. Şehidimiz Mehmet Ali Horoz ölmeden önce onun bir Afrika'da bir bölgede su kuyusu olmak isteriz. Biz bugün onun vasiyetini yerine koyduk. Çok şükür Allah'a çok şükür.
اللهم ادخل الجنة شهيد مهمت علي هروس. وصلى الله على نبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Beşir Derneği, hayrınıza vesile.